Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kepekli saçlar için şampuan önerisinde bulunmak istiyorum. Yorumlar bölümünde soranlar olmuşlar. Sakaldaki kepeği, saçtaki kepeği nasıl engelleyebilirim diye. Vichy Dercos adında bir şampuan var arkadaşlar. Bilenler bilmeyenlere söylesin diyorum. Çünkü ben birçok müşterime öneriyorum. Ortalama bir sene önce ben bu şampuanla tanıştım bir müşterim aracılığıyla ve bana önerdi. Bende de bu sıkıntı çoktu. Çok paralar harcadım diyebilirim. Bitkisel karışımlar denedim saçım için. Onun haricinde sirkeler sürdüm, leş gibi koktuk falan derken çok uğraştım ve kurtulamamıştım. Ama sonunda ben de kurtuldum. Vichy Dercos diye bir şampuan var arkadaşlar. Yağlı saçlar, kuru saçlar, ona göre kendi saçınıza göre tercih edebilirsiniz. Ben bu ürünü aldığımda, ilk aldığım zaman 80, 90, 100 lira civarlarında. Şu an 170-180 lira civarlarında ama gerçekten önerebileceğim bir şampuan. Çoğu müşterime de önerdiğim bir şampuan ve genel anlamda herkes çok memnun diyebilirim. Şu ana kadar belki bir iki kişi memnun olmadığını söyledi ama onun haricinde çok memnun. Ben bu şampuanı almadan önce tabii araştırdım, yorumlara baktım. Ayrıca ben bunu internet üzerinden alıyorum ama isterseniz anlaşmalı eczaneler oluyormuş. İsterseniz eczanelerden de temin edebilirsiniz. Hatta bu ürünü hali hazırda kullanan varsa veya bu videodan sonra alıp kullanan olursa yorumlar bölümüne de tecrübelerinizi aktarırsanız sevinirim. Ayrıca kullanım koşulları da ilk etapta bir kere şampuanlıyorsunuz. İkinci etapta da şampuanlayıp 3-5 dakika beklettikten sonra durulayın. Ortalama bir 4-5 yıkamadan sonra tamamen kesilmiş olacak. Şöyle bir güzelliği var. Şampuan pahalı diyebilirsiniz. Ama kepeği kestikten sonra isterseniz farklı bir şampuan veya sabuna geçebilirsiniz. 2 haftada bir, 3 haftada bir isterseniz sadece bir kereliğine bu şampuanı kullansanız yine de kepek problemi ortadan kalkmış oluyor. Yani bir daha kepekle karşılaşmıyorsunuz. Ben kepeğin yanında tabii kepek olduğu zaman saçta aşırı derecede bir kaşıntı da oluyordu benim kafamda. Tamamen bu kaşıntıdan da kurtulduğumu söyleyebilirim. Kesinlikle önerdiğim bir şampuandır. Bunu reklam gibi algılamayın. O firmayla herhangi bir alakam yok. Sadece yorumlar bölümünde çok sorun olduğundan dolayı sizinle bunu paylaşmak istedim. Vichy Dercos yorum açıklamalar bölümüne de ismini yazacağım. İsterseniz bir araştırıp bakabilirsiniz. Çok memnun kalacağınızı düşündüğüm bir şampuan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim.